TOKİ'nin pa- parasını, başvuru ücretini yatırmaya gittim. Giderken yerde bir zarf gördüm, beyaz bir zarf. Bir bakayım dedim zarfa. Bir baktım içinde para var, yabancı para, avro vardı. Sonra etrafımda bir tur döndüm. Kamerada kendimi gösterdim. Memur beyler görür kameradan bakar diye düşün diye, diye düşündüm.
Yanına gelirlerdi.
Sonra cebime koydum. Bir gün be- bekledim. Bir gün sonra kimse gelmeyince ben de en yakın karakola gidip teslim ettim memur beylere.
Amin, sakın yere gelmesin. Değil, inanılır bir olay da zor yani. Böyle bir insanların bu ülkeden çıkması. Bu para düşüyor. Nasıl o insanların çalışmış olduğu bölgede, kalabalık olduğu bölgede düşüyor da nasıl buluyor bu arkadaş bunu? Demek ki bir güç var.